Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Arkadaşlar biz kahvaltımızı yaptık. Şimdi akşam yemeğini hazırlıyoruz değil mi? Bugün ne var menüde?
Evet. Fırında karışık kızartma yapacağım. Üzerine de hazır domates konservesi var. Onu salçalı şeyle biraz bitireceğim.
Şu şekilde doğruyorsun değil mi?
İstersen üzerine sarımsaklı yoğurt. Yani burada patates, kabak, patlıcan. İçerisine ne koymak istersen koyuyorsun. Ben biraz da soğan koysam mı diye düşünüyorum ama koymak da istemiyorum. Bugünlük için menüyü böyle belirledim. Hatta şuraya da yazdım.
Yanına ne yapacağız?
<laughs> Menü orada hazır.
Evet.
Mercimek çorbası.
Bakalım. Evet arkadaşlar, günün menüsü diyor. Fırında sebze kızartması, domatesli soğanlı salata, sarımsaklı yoğurt, mercimek çorbası var bir de arkadaşlar.
Bak ne demişim <laughs> günün sözü.
Günün sözü. Sen neysen olsun, neye devamlı göre.
Okuyor. Sen neysen osun. Neye inanıyorsan hayatına onları çağırırsın. Ağzından çıkan sözler, okuduğun, yazdığın sözler, izlediğin filmler, baktığın fotoğraflarda bile bunları beslersin. Ne istediğine bu yüzdendir. Dikkat et.
Evet, günün sözü de buymuş arkadaşlar.
Yok, ben kendim yapıyorum. Her gün böyle günün sözünü belirliyorum. İçimden ne geçerse.
Yazıyorsun.
Evet.
Evet.
Büyük bir motivasyon.
Şimdi biz bunları doğrayalım arkadaşlar. Çorbamızı koyalım mı ocağa?
Evet, onu ocağa hemen koyuyorum.
Tamam.
Şimdi ben bunu bunun içerisine koyacağım, baharatlayacağım.
Tamam. Bu arada annem dayanamadı, yine geliyor.
Buzdolabına kaldıracağım. Akşama doğru fırına koyacağım.
Merak ettim, kolay gelsin. Ne yapıyorsunuz?
Hoş geldin anneciğim. <laughs> Fırında sebzeli kızartma yapıyorum.
Fırında zepseli bunu alüminyum folyoyla mı kızartacağım?
Yok, normal baharatlayacağım. Fırın tepsisine yağlı kağıdı sereceğim.
Dur bakalım işte, belki biz de yaparız, onu demek istedim. Belki bilmediğimi öğrenirim kızım.
Şimdi bunu baharatlayacağım.
Hı?
Şurada kutu var. Kutunun içerisine koyacağım. Dolapta bekleteceğim onu. Sonra fırında 200 derecede pişireceğim.
Ha. Pişerken görüşek. İnşallah daha buradayız.
Akşama kadar daha çok var.
Ha, aynen.
<laughs> Tamam, kapat.
Şimdi malzemelerimizi güzelce şöyle doğradık. Şimdi baharatlarını mı koyacağız?
Biraz zeytinyağı koyacağım.
Tamam.
Sarımsak tozu, karabiber, kırmızı toz biber, biraz da pul biber, biraz da tuz ekleyeceğim. Çocuklar da yiyecekti. O yüzden fazla çalışıyorum.
Evet. O da pul biberimiz.
Yeter. Biraz da tuz ekleyelim.
Biraz da tuzumuzu ilave edelim arkadaşlar.
Yeter mi sence bu tuz? Bence yetmez.
Bu yeter.
Bence yeterli.
Tamam. Şimdi ben bunu kapatayım.
Şimdi de zeytinyağımızı güzelce gezdiriyoruz.
Yeter bence.
Yeterli o da.
Karıştır.
Şimdi soslarımız bir güzel şöyle karışsın değil mi?
Hı hı.
Bunu şimdi direkt bu şekilde nasıl yapacaksın? Yağlı kağıdın üzerine koyup da mı fırına veriyorsun? Üzerine sos yapıyor musun?
Aynen. Üzerine sos yapmıyorum. Şu an bu soslandı. Buzdolabında dinlensin. Şimdi pişirirsem akşama tadı biraz şey oluyor. Fırından sıcak.
Beklemiş oluyor değil mi?
Evet. Fırından sıcak sıcak çıkınca daha lezzetli oluyor. Onun üzerine domates sosu var ya normal. Üzerine biraz baharat ekleyip yağda çeviriyorum.
Evet.
Beni çekebilirsin.
Tabii ki. <laughs>
Ondan sonra üzerine istersen sarımsaklı yoğurt ekliyorsun. O şekilde güzel bir günlük yemek olmuş oluyor.
Ne güzel.
Aynen. Şimdi pişirmeyeceğim çünkü akşama doğru
Sıcak olsun diye.
hem sıcak olsun hem de lezzeti tam istediğim gibi olsun diye şimdi pişirmiyorum.
Şimdi ne yapıyorsun? Güzelce saklama kabına koyup
Dolaba kaldıracağım. Şimdi siz varken koymuyorum.
dinlensin. Evet arkadaşlar, bu şekilde buzdolabına kaldıracağız. Akşamüstü de ne yapacağız? Güzelce fırın tepsimizin içerisine döşeyeceğiz. Yağlı kağıdın üzerinde güzelce kızaracak. Ya da isterseniz domates sosunun üzerine döküp o şekilde de fırına verebiliriz. Benim aşkım uyanmış mı?
Bana bakıyor, bana bana. Arkadaşlar kırmızı mercimek çorbası pişiriyor. Soğan, havuç. Başka ne yapıyorsun yavrum? Nane katıyorsun herhalde.
Aha, nane, limon suyu.
Şu ne, karabiber mi?
Yok anneciğim. Karabiber, pul biber falan koyacağım.
Limonla böyle güzelce ne değil mi? En ilkin bunları kavrukluyor bence. Herhalde blenderdan çekeceğim.
Aha, robottan çekeceğim.
Robottan çektiği için arkadaşlar soğanı, havucu böyle doğradı. Tencereye hepsini koyacak. Şimdi şöylece koydu.
Yeter değil mi bu?
Vallahi kendinize bağlı annem fazla.
Az yapayım. Ama yiyorlar vallahi.
Yeter kızım. Oh bayağı. Çocuklar içiyor mu? İyi tamam, ne güzel. Şimdi güzelce kırmızı mercimeklerimizi yıkıyor. Ondan sonra herhalde piştikten sonra mı yağsını veriyor terbiyesine? Ya?
Hiçbir şey vermiyor. <laughs>
Ah arkadaşlar dibine yakıyor soğanla.
Unu.
Ondan mı katıyor?
Yok koymuyorum. Patates.
Blender'dan ben böyle havucunu koyuyorum.
Hı hı.
Patates katmıyorsun ha kızım.
Patates koymuyorum.
Ha, iyi o zaman soğanla havucu koyuyor.
Havuç koyuyorum.
Gel.
Güzelce.
Oo, pişi attık.
Onun biz arkada kaldı şimdi.
<laughs> Kızım.
Aa, pişi attıydık ama. Hadi atalım.
Mina. Mina uykudan kalktı. Mina. Bal lokumum benim.
Bu kötü alıştı teyzesine. Her geldiğinde böyle omuzuma yatıyor.
Uyumak istiyor.
Evet.
Uykun alamadın mı kızım?
Böyle.
Alamadık biz. Biz şimdi oyun oynayacağız.
Geçen sefer de ablam geldince ablamı gösterdi, onu da uyudu.
Evet.
<laughs>
<laughs>
Dur şimdi beş.
Güldü güldü anneciğim güldü.
Teyzesi bir daha dön.
Bak şimdi nasıl oynuyorduk biz?
Bak bunun saçları kıvır kıvır.
Bak şimdi. Biz nasıl oynuyorduk? Bak şimdi. Bak, bak sallanıyor, bak
Bak bak.
<laughs> Şöyle diye.
vazgeçti. Şimdi biz ne yapıyorduk? Ne yapıyorduk?
Soğan bunlar kavruklanacak mı kızım azıcık? Şimdi şöylece kavrukluyor güzelce ne?
Dönelim mi? 1, 2, 3, yavrum saydıda.
Güzelce ne? Şöyle tencereye götürecektim kızım.
Bir başlıyor. Başlıyor iş. Başlıyor.
Teyzesi.
Efendim.
Ne oldu? Şaşırdım ya.
Şimdi mercimeklerini katıyor. Havucuna soğan kavrukladı herhalde. Şimdi anladım. Tepesine kaynar su mu koyacağım?
Evet anneciğim, onu da söylüyordum.
Heh, sana dedi.
Bunun hepsini böyle kavuruyorum.
Ha.
Kavurunca daha lezzetli oluyor.
Ha.
Bence. Bazen zamanım yoksa hepsini bir koyuyorum, robottan çekiyorum.
Soğanla havuç. Aynen kızım.
Böyle de lezzetli oluyor. Bazen salça koyuyorum, bazen koymuyorum.
Beyaz da güzel oluyor.
Kendim.
Aynen lokanta usulü gibi değil mi?
Evet, sarı mercimek çorbasını çok seviyorum.
Havuç dursun. Aynen.
O değil anneciğim.
O da mı yağ?
Aa, o başka bir şey.
Şimdi arkadaşlar suyunu koyacak. Piştikten sonra hemen blenderdan dırr çekeceğim ha ya.
Hı hı.
Aynen.
Biraz et suyu koyalım.
Et suyu arkadaşlar, kendi yaptığı et suyunu. Anneannem geldim kuzum ben. Anneannem söyle.
Et suyu. <laughs> Çok büyük bu da.
<laughs> Mine ne yaptın Mine? <laughs>
Ben bunu
Bunlara
Abo.
Bu çok değil mi anne?
Benim bakalım kızım. Ne? Et suyunu mu diyorsun? Ama lezzet verir, kendin bilin. Böyle bardaklara donduruyor etlerin suyunu. Mis gibi arkadaşlar.
Şimdi suyunu ekleyeceğim.
Sizlerin işte dediğiniz bu. Sizler hani diyorsunuz ya böyle et suyu değil. Gülay böyle kendi et suyunu.
Suyunu bir dakika.
Arkadaşlar şöylece koydu. Suyunu ilave ediyor.
Suyunu az daha mı koysam?
Az daha koy, biraz daha, çünkü pirinç demişim, mercimek.
Kaynayacak değil mi?
Arkadaşlar bunu, Gülay bunu kurban etinden mi donduruyorsun böyle kızım? Et suylarını herhalde.
Herhalde bir şey. Geçen gün kavurdum. Biraz da düdüklüde haşladım.
Et mi?
Ha.
Suyunu diyorum.
Evet, onun haşladığım sudan koydum şey.
Böyle böyle haşladığı suydan.
<laughs> Söyleyemedim.
Kendi böyle pet bardaklara böyle güzelce koyuyor arkadaşlar. Yemeklere de çıkarıyor. Böyle çocuklara vitamin olsun deyin koyuyor.
Bak kokusu bile farklı.
Mis gibi de oldu kızım.
Kokusu bile farklı.
Tabii kızım. Mis gibi kokusu güzel oldu. Pişsin görüşek.
Anne.
Annesi, annesi geliyoruz biz.
Anne limonlu soda içer misin?
Evet.
İçer mi annem de?
Mina? Niye geldin sen buraya?
Ne ya?
Hadi kaydırakta oynayalım gel.
Limonlu soda.
Ablayla kayalım mı?
İçeriz. Limonlu soda. İçeriz.
Mina.
Tamam.
Sen ne yaptın?
Gel Limonlu soda.
Limonlu soda.
Hı hı.
Tamam.
Gel kızım gel.
Ben şimdi yakalayacağım onu kaydırakta. Anneannesi. Sen ne yapıyorsun Lina? Oyun mu oynuyorsun burada? Hani Mina nerede? Mina'yı da çağıralım mı?
Ya hayır. Ya o benim oyumu vurdu.
Neden ama? Oyununu mu bozuyor senin?
Evet.
Ama sen kardeşini oynatmıyor musun?
Ya o benim oyumu vurdu.
Hadi gel içeride ne yapıyorlarmış bakalım mı?
Anne, baba bana kay kay attı.
Tamam o zaman sen burada oynamaya devam et, tamam mı? Biz içeri geçiyoruz o zaman.
Mina ben gidiyorum.
Ya.
Beni de şey alabilirsin.
Öyle olmuyor mu kuzum?
Yakınlaş. Kardeşine de ver anneciğim.
Arkadaşlar mercimek çorbamız da güzelce pişti ve hazır. Görmüş olduğunuz gibi. Ellerine sağlık canım kardeşim.
Afiyet olsun ablacığım. Gel beraber <laughs> olsun. Bir servise koyayım, beraber tadına bakalım.
Evet arkadaşlar. Oraya bakıyoruz tamam mı teyzeciğim?
Güzel.
Oraya bakıyoruz. Evet.
Güzel.
Bakalım şimdi. Oh, yesinler senin o küçük saçlarını. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Eğer videolarımızı beğeniyorsanız kanalımıza abone olmayı, kendinize iyi bakmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.
Sen de bay bay yap. Bay bay.
Annem de geliyor.
Hadi bay bay de bir.
Fotoğrafımızı alsalar ne güzel çıktı.
Evet.
Yak. Yak.
Like atmayı unutmayacak mısınız?
Evet. Hoşça kalın arkadaşlar.
Bye bye.
Bay bay Devina.
Öpücük at.
Mina. Ben karıştırıyorum bunların isimlerini hep. Oh. Hadi bakalım.
Mina bye bye yap anneciğim.
Hadi sen de bay bay yap. Mina bay bay.
Anneciğim sen de bye bye yap. Anne.
Mina.
Çal.
Hadi bak bakalım.
Arkadaşlar kapının önünde kimi bekliyoruz?
Dişimi çeker.
Lina kimi bekliyorsun kapının önünde?
Heyecanlıyım.
Minoş.
Ya dişimi çeker.
Kim gelmiş Mina?
Ya dişimi çeker.
Annem Al bakalım. Lina.
Evet. Kim gelmiş?
Buyurun efendim, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Evet.
Nasılsın yavrum? Gel bakayım sen de gel.
İyiyim babacığım, sen
Gel sen de gel.
Dede torun kavuşması.
Gel. Ay ay kaçtı.
Kaçtı evet.
getirenim yok. <laughs>
<laughs> Ne yaptınız?
Sağ ol.
Oo, kim gelmiş Lina?
Dede.
Dede.
Dede mi gelmiş?
Dedeye adı ne kızım?
Nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
Dedeye adı... Ne yapıyorsun dedesi sor bir kızıma.
Ne yapıyorsunuz siz şimdi?
Hasret gideriyorsun değil mi?
Kim gelmiş kızım?
Oo.
Oo, ne yaptın böyle? Çok güzel olmuş.
Ellerini de boyamış dedesi, gördün mü?
Bakayım içinde de var mı? İçinde yokmuş.
Yok, oje sürdük tırnaklarımıza.
Yüzünü de boyamış baksana. Buralarda yüzünü boyamış, ellerini boyamış.
Ne? Yüzünü de yüzüne sürme kızım kız.
<laughs>
<laughs>
Gösterdin mi?
Dede.
Kocaman sarıl dedeye. Öp hadi.
Oh.
Ay. Mina koş annem sen de.
Mina gel. Dede dede diyordun ya sen de.
Bir de bakıyor.
Üf, utandı.
Gelmiyor tamam.